Sevgili seyirciler, şimdi Kazakistan'a gideceğiz. Kazakistan'da Türk Konseyi Zirvesi hazırlıkları başladı. Başbakan Askar Mamin, Türk Konseyi Genel Sekreteri Bağdat Amreyev ile görüştü. Detayları alacağız şimdi. Nursultan'da bizi bekliyor Caner Salıbay. Önemli zirvelere ev sahipliği yapacak Kazakistan bu yıl içerisinde. Onun için hazırlıklar da başladı bir yandan. Nedir detaylar? Kazakistan gündeminde başka hangi başlıklar var, sana soralım.
Evet Coşkun Özen, sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan'da Türk Konseyi Zirvesi'nin hazırlıkları ele alındı. Kazakistan Başbakanı Askar Mamin, Türk Konseyi Genel Sekreteri Bağdat Amreev ile görüştü ve görüşmede Nursultan Nazarbayev'in önerisiyle düzenlenecek olan Türkistan Zirvesi konusu ele alındı. Öte taraftan Başbakan Yardımcısı hem Dışişleri Bakanı olan Muhtar Tleuberdi de Bağdat Amreev ile görüştü ve görüşmede Türk Konseyi'nin geçen yıl başarılara imza attığını ve Kazakistan'ın Türk Konseyi faaliyetlerine her zaman destekçi olacağını belirtti diyelim. Hatırlatalım, Türk Konseyi Zirvesi Mart ayının sonunda yapılması bekleniyor. Öte taraftan Kazakistan'da ulusal nüfus sayımı Ekim ayında yapılacak ve nüfus sayımı iki yöntemle yapılması bekleniyor. İlk aşamada vatandaşların sayımı E-Devlet sitesinden yapılacak. İkinci aşamada ise geleneksel yöntem kullanılacak. Geleneksel yöntemin başlanması bir Ekim'de başlayacak ve otuz Ekim'e kadar devam edecek diyelim. Öte taraftan dün aktardığımız gibi Kazakistan'da aşı kampanyası başlatıldı ve aşı kampanyasıyla ilgili Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev Twitter hesabından bir paylaşım yaptı ve paylaşımda umarım vatandaşlarımız aşılamanın önemini ve gerekliliğini anlarlar. Vatandaşların aşı masraflarının tamamı devlet tarafından karşılanacak diyelim. Şimdi Kazakistan'da ülke genelinde aşı kampanyası tüm hızıyla devam ediyor. Bölge ve şehirlerin valileri de aşı olarak vatandaşları aşı olma çağrısı yapıyor. Öte taraftan da Kazakistan'da vaka sayısı artıyor. Kırmızı bölge listesinde yer alan Pavlodar şehrinde yirmi sıhhi kontrol noktası kurulacak. bir Şubat'tan itibaren bu bölgede dört bin dört yüz yetmiş dokuz yeni vaka tespit edildi ve bölgedeki karantina tedbirleri tekrardan güçlendirilecek diyelim ve Kazakistan'daki salgınla ilgili son rakamları aktaralım. Kazakistan'da vaka sayısı yüz seksen dokuz bin yüz otuz bire yükseldi. yüz altmış dokuz bin dokuz yüz altmış üç hasta taburcu oldu ve ülke genelinde iki bin dört yüz yetmiş altı can kaybı yaşandı. Kırgızistan'da ise son yirmi dört saatte yeni elli sekiz vaka tespit edildi ve toplam vaka sayısı seksen dört bin altı yüz kırk altıya yükselirken son yirmi dört saatte yüz on beş hasta iyileşerek taburcu oldu ve ülke genelinde seksen bir bin yüz iki hasta sağlığına kavuştu ve Covid on dokuz nedeniyle ülke genelinde bin dört yüz on iki can kaybı yaşandı diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
İlişkin notlar böyleydi. Caner Salıbay'dan aldık.